Yusuf Bey, öncelikle sizi tanıyabilir miyiz? Turizm sektörüne nasıl adım attınız?
İsmim Yusuf Yücel. Şah İnn Paradise Tatil Köyü'nün genel müdürüyüm. İlk defa Şahmer Turizm Otelcilik, Şah İnn Paradise bünyesinde bulunan Alanya'daki Şahin Suite Otel'le başladım turizm hayatıma. Sonra yine aynı holding bünyesinde Okurcalar bölgesinde bulunan Şah İnn Paradise Tatil Köyü ile devam ettik. Şirketimiz 2007 yılında da Şah İnn Paradise Tatil Köyü'nü bünyesine kattı. Buraya geldik. Son 13 yıldır da Şah İnn Paradise Tatil Köyü'nün genel müdürlüğünü yapıyorum.
Şah İnn Paradise Oteli'nin konseptini, hizmetlerini öğrenebilir miyim?
Şah İnn Paradise Antalya'nın batısında, Antalya Havalimanı'na 110 kilometre, 167 bin metrekarelik bir alana kurulu. 10 bloktan oluşan, içinde bay ve bayan havuzlarının ayrı olduğu, tamamen alkolsüz bir aile oteli. Özellikle Şah İnn Paradise'ın hizmet anlamında ön plana çıkma noktalarından bir tanesi bir konsept oteli olması. Misafirlerimiz de bizi tercih ederken bu konseptten dolayı tercih ediyorlar. Diğer tesislerden farklı olarak bayanlara ayrılmış özel alanların olması, ailelere ayrılmış özel alanların olması ve erkek misafirlerimiz için ayrı alanların olması birinci derece tercih nedenimiz oluyor.
2019 yılı sizin oteliniz için nasıl geçti? Doluluk oranı nasıldı?
Yani Şah İnn Paradise özellikle 2007 yılında kurulduktan sonra geniş alanı, verdiği hizmet kalitesiyle birlikte sezonunu 15 Nisan gibi açar, Ekim sonu gibi kapatır. Bu süre zarfında da %95 gibi bir dolulukla geçirdi. İyi bir sezondu. Şah İnn Paradise'ın misafir kitlesine baktığımızda da %75'i yurt içinden, %25'i yurt dışından. Daha çok yurt dışındaki gelen misafirlerimiz arasında %3'ü Avrupa'da sonradan Müslüman olmuş yabancılardan oluşuyor. Diğerinde de özellikle İstanbul olmak üzere Türkiye'nin 7 bölgesinde misafirlerimiz geliyor.
Bu virüs sonrası nasıl önlemler aldınız?
Yani Covid-19 özellikle Dünya Sağlık Örgütü'nün pandemi diye nitelendirmesinden sonra tabii dünya için çok oldukça zor bir süreç. Bizim ülkemiz açısından da çok bir süreç ama özellikle turizm açısından değerlendirdiğimizde gerçekten daha zor bir süreç olarak görünüyordu. Fakat Türkiye'deki turizmcilerin tecrübesi, tesislerin gerçekten nitelikleri bu anlamda paradigma diye daha önce birçok tesisin yaşadığı krizlere rağmen farklı olarak görünse de turizmciler bunlara çabuk adapte oldu diyebiliriz. Turizm Bakanlığı'nın tesisler için uygulamış olduğu iki tane yöntem var. Bir tanesi genelgeyle zorunlu olarak alması gereken önlemler. Diğeri de 132 maddelik Güvenli ve sağlıklı turizm sertifikası diye nitelendirdiğimiz maddelerden oluşan tamamen gönüllülük esasına dayalı bir sistem bu. Biz de Şah İnn Paradise Tatil Köyü'ne bu Turizm Bakanlığı ve Sağlık Bakanlığı'nın birlikte oluşturduğu 132 maddeden oluşan sağlıklı turizm sertifikasını tesisimize kazandırdık. Bu anlamda ne önlemler aldık? Özellikle tüm çalışanlarımıza bu pandemi noktasında yeni eğitimler verdik. Misafirlerimizin özellikle bulaşma riski taşıyabilecek tüm noktalarında farklı önlemler aldık. Resepsiyonun girişinden itibaren karşılamadan vale hizmetlerine kadar, resepsiyondaki misafir ilişkilerine kadar tüm noktalarda misafirlerimizin el değmeden bireysel olarak kullanacakları yeni ürünler ortaya koyduk. Misafirlerimizi tamamen temastan uzaklaştırmaya çalıştık. Tüm noktalara dezenfektanlar koyduk. Burada en önemli noktalardan bir tanesi daha önce misafirlerin açık büfelerden kendilerinin almasıydı. Bu uygulamayla birlikte aslında biz misafirlerimize bu standarttan da ödün vermek istemedik. Geçmiş yıllarda uyguladığımız büfe sistemini tamamen açık büfe olarak yeniden uygulattık. Buraya 1,5 metre sosyal mesafeyi koruyarak misafirlerin kendilerinin değil de personellerimizin tamamen misafirlerimizin talep ve istekleri doğrultusunda yemek dağıtımını personelimiz tarafından yapıyoruz. Yine havuzlarda sosyal mesafe kurallarına tamamen uyuyoruz. Bu arada tesisin tüm bölgelerinde sosyal mesafeye uyabilecek şekilde şenzok azaltmaları, masa aralarındaki mesafeyi uzatma gibi birçok önlem aldık. Tabii Şah İnn Paradise Tatil Köyü'nün özellikle çok geniş bir alana yayılmış olması, 167 bin metrekarelik bir alan olması, asansörsüz olması, ayrı bloklardan oluşması, denizin 400 metre gibi bir cepheye sahip olması, yine konseptin getirdiği avantajlarla birlikte çok ciddi anlamda havuzların olması, mesafe kurallarının uygulaması noktasında ciddi bir avantaj sağladı. Biz misafirlerimize rahatlıkla şunu söyleyebiliyoruz. Sosyal mesafenizi en rahatlıkla sağlayabileceğiniz tesis Şah İnn Paradise. Sanki insanlar özel kendilerine ayrılmış villalar gibi odalarına giderken hiçbir yere dokunmadan bağımsız bir şekilde koridordan çıkarak diğer hizmetlerimizden yararlanabiliyorlar.
Peki son olarak buradan yani 2021 beklentilerinizi ya da yeni projeleriniz var mı? Bunları öğrenebilir miyim?
Yani bu pandemi süreciyle birlikte özellikle dünyadaki turizm hareketlerinin bu yeni yaşam alışkanlıklarıyla birlikte biraz daha sürece adapte olmasıyla geçileceğini düşünüyor. Belki bu etkilerin 2020'den sonraki 2021 sürecinde de insanların alışkanlıklarının değişeceğini söylüyor. Biz de bu yeni pandemi sürecinde daha çok mevcut tesislerimizin doluluk kapasitesini arttırmakla ilgileniyoruz. Belki yatırım anlamında turizm eski hareketine kavuşursa ya da bu pandemi süreciyle ilgili bir aşı bulunursa biz de sektöre yeni yatırımlar düşünüyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Teşekkür ederim.